Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle bahçemi tanıtıyorum. Burada domatesler, burada soğanlar. Arkadaşlar çok meşgulüm. Çünkü yemek yiyeceğiz. Hemen size tanıtayım dedim. Birazcık videoya ara verdim. Çok sıkıştı işlerim. Burada civcivlerimiz 4 tane var da bir tanesi çıkmıyor ortaya. 3, 4 bakın. Burada domatesler. Orada patlıcan biberler. Şurada arkadaşlar şöyle bir tarla. Pardon. Pardon. Mısırlar. Burada çilekler vardı ama onlar kurudu. Burada bir dut ağacı. Şurada bir dut ağacı. Burada bir tane, bunu bilmiyorum. Bu ağacı bilenler yoruma yazsın. Burada karpuz var. Burada bu hayvan var. Çekil lan. Arkadaşlar. Kış, kış. Arkadaşlar bu beni gıcık ediyor. Şöyle tipini göstereyim. <laughs> Arkadaşlar işte burada güller var, o kadar. Sonraki videolarda görüşürüz.